O ses, arı sesi mi ya? Nerede acaba? Hı? Anam burnum! Burnum! Ay çok susamışım şuradan bir su içeyim. Opa. Allah! <laughs> Allah cezanı versin Rıfkı! Gelme peşimden defol! Oy. La bir rahat dur oğlum la bir rahat dur la bir rahat dur. Ha baba poşette ne var? Bana ne aldın ki? <laughs> evet şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet atlıyoruz hazır. Bir, iki, üç, Allah! <laughs> lan oğlum İhsan kalk yerine yat lan. Lan ne diyorum? Oy. Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatıcam yatacağım ya Allah Allah. Ne var ki yani? Ne tembel herifsin ya. 1-2-3 hop. Uy, ulan ne kül <laughs> aldık be. Uy. Lan Beşiktaş, seni bir daha bu mahallede görmeyeyim tırmığı basarım kafana ona göre Çekil git lan. Çekil git lan mahalleden. ne oğlum ben kalite biliyorum lan. Geri zekalı kartopu. Lan tamam oğlum git ya git ya derimine. Buyurun. Hop, oh, oraya lan. Allah Allah. Lan, lan iyice kıllan. Lan, lan, lan. çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah, Allah kafam. <laughs> İmdat. <laughs> of kakanın büyüklüğüne bak. Anam. Oy. Lan çek elini bizim arabadan. Biri tırmık manyağı yaparım gerizekalı. zekalı. Abi yardıma geleyim mi abi? Oğlum defol sana lan git. Git lan buradan. Pis hayvan, pire torbası manyak. Lan defol git. Abi polis çağıralım bence ya. <laughs> lan oğlum Necmi bir kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Anam Allah. Lan tutun beni oğlum çıkarın lan beni buradan. Necmi, Mithat nereye gittiniz oğlum? Lan oğlum beni de alın lan. Bırakmayın beni buradan anam. Tekir abi bir 50 liram var mı abi? Lan defol git lan yok sana para para. Pislik hayvan seni. Aman abi.